Eyvah eyvah eyvah. Gel kızım, gel kızım. Korkuttular mı seni? Korkuttular mı seni?
Yamaç temas yok.
Yamaç sen elleme Yamaç.
Hey düştü.
Düştü düştü.
Al kaldır Alya. Kaldır.
Kapat kapat. Boş ver ya. Olmaz Tunç.
2 dakika çekeceğim.
Sakatlayacağız çocuğu bak.
Sen onu al istersen şeyi.
Neyi?
Hayır gidemez.
Düşer oralarda. Peşine koşmayın ya. Siz önden gidin.
Sen bırakma. Sen git.
Gel Yamaç gel gel.
Gel. Tut elimi.
Aa, dur Yamaç gel. Aa.
Bir daha bununla konuşma.
Burada burada anne burada. Anne bu tarafta gel. Anne nerede? Anne nerede? Anne nerede? <laughs> Aman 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 orası. Tümsek biraz. Aman bisiklet var, dikkat edin ha.
Yeter daha çekme. Çekiyor musun? Bir an önce girelim de bitsin bugün bence. O iyice çıldırdı, delirdi çünkü. Hadi. Al sen kucağına.